Ah.
bir on beş iki Yunus. Abi kulak diye bir şey kalmadı ya.
Allah çarpsın şu an içim öyle bir gazlar ki çıkardığında yemin ediyorum sallanacak adam. Allah çarpsın şu an içim öyle bir gazlar ki çıkardığında yemin ediyorum sallanacak adam.
Gülmekten başım döndü.
O da o da sallanacak diye bir de.
Gülmekten başım döndü ama ya. Bu ne? O...
Kesildi mi yine?
Yok. Bu sefer net geliyor.
Godzilla amına koyayım ya.
<laughs> Başım döndü. Ay. Ay. <laughs> Kesildi. Şu an ne yaptı da kesildi?
Bir şey yapmadım amına koyayım.
Kendi Murat'ın sesi gelmiyor.
Şimdi kaçıyor amına koyayım mikrofona daha yavaş.
Murat.
Ne oldu?
Oğlum nasıl bir ses bu ya? A diye gidiyor.
Bana sorma.
Uf, başım döndü gülmekten ya.
Kanka sunucuyu iade ediyor o zaman.
Burada bir yerde bir tane daha olacak.
Yok kanka bozuldu ama.
Burada burada yakın.
Bozdular.
Kendi kendine bakım mı yapıyorlar, ne yapıyorlar? İki gündür kre şey oluyor, kreşiyor sonra.
Ya hem onun yüzünden hem bağlanamıyoruz. Onda
Başlat Murat.
Başlatıyorum.
sıkıntı var.
Yarısını verirler herhalde.
Bir de mikrofonu siliyor bak.
Senin kafanı gerizekalı.
Kim diyor onu? Kim diyor onu? Ya siktir git aşağı sus amına koyayım sana. Hoş geldin. Çıktı lan.
Oğlum bu nasıl bu kadar kalitesiz olabilir ya?
Abi süper diyorum ya sana, anlamıyorsun ki sen. Bir de kırıyor, içinden badem çıkıyormuş.
Ya siktir de süper diyor ya.
Siktir oradan.
Ya aynısını al.
Al abi aynısını.
Ee,
Oz Ozi'ye ver.
Al aynısını.
Ama gene baskırsız osurmasın üzerine.
Siktir. Ben çıkıyorum.
Nereye çıkıyor?
<laughs>
Dışarı.
Niye? Ha, ha dedem bekliyor.
Kıldım evde.
Tamam hadi.
Hmm, hadi görüşürüz.
Hadi be.
Hadi bak.
Allah senin belanı.
Allah seni belanı versin. Çıktı mı?
Belen. Evet çıktı.
Yetişemedi.
Oo.
Ooh, what are you buying?
Evet, ben ne kadar mal, çöp, top bir şeyler varsa topluyorum.
Şu pub'un önündeki kadından mı quest alsak acaba? Hı?
Aleykümselam. Al, fark etmez.
Ama onda emissary bayrağı yok işte. Ya, ne veriyor ki acaba o?
Bilmem. Hiç fikrim yok onun için. Gemiyi hemen şöyle boyayalım. Da şöyle yapalım. Hoppa. Şekil. Can neden sıkkın olur?
Neredesin Buğra?
Geldim.
Bu bombaları falan toplasana sen bak. Burada bir sürü varil var. Topla onları. Bombalar var içinde.
Topluyorum ben. Ne var burada? Hiçbir şey yok. İskele varmış. Kulaklığın kablosu koptuysa geçmiş olsun. G G. Ben de bu kulaklık yüzünden böyle oynuyorum. Böyle. Böyle eğik eğik oynuyorum. O kadar kısa ki kablo. Bir metre var yok yani. Göya Sony bir de. üç yüz yirmi dokuz lira verdin. Oh maşallah. Nasıl koptu ki? Hadi gidelim. Topladım ben her şeyi.
Quest almadım ama daha.
Ne yapıyorsun lan suda? Sen suda ne yapıyorsun?
Adam kendine gelsin amına koyayım. Adam kendine gelsin.
Ha.
Bundan mı alalım?
Al ya, al, fark etmez.
Ya kargoculuk yapalım bu sefer gel.
Evet.
Şey AliExpress.
Teyze görev ver.
Do you like chickens?
Tavukları seviyor mu diyor.
Ortadakini ortadakini alıyorum.
Al al.
Please don't scare the chickens.
Yılanlara dikkat et. Şu quest'e...
Allah Allah.
Aa dur, bayrağı unuttuk.
Oğlum o kadar da dandik olmaz ya. O kadar para verirsen kulaklığa.
Gel Ozan. Şurada quest'e oy verip geri gideceğiz. Evet. <coughs> Bakalım ne diyormuş. Biz hangi outpost'tayız şu an?
Bilmem. Neyse geçmiş olsun diyelim, ne diyelim. Al o yirmi lira kulak al takıl ya.
Iıı.
Hmm.
Bir dakika, biz neredeyiz şu an?
Murat abin hep geğirir zaten.
Ha, Daggertooth'tayız. Terry kim anasını?
Terry mi?
Ha, öyle bir kişi var burada. Ondan kargo alacağız.
Te, na, Terry bildiğin Terry.
Hmm. Dört harfle.
Arkadaşlar.
Şeyden herhalde pub'a gideceğiz. Oradan alacağız.
Bu herifin adamı. Büyücü olmasın.
Sen büyücüye bak. Ben de buradaki kadına bakıyorum. Evet, Terry burada bak. Gel buraya Ozan. Barda. Bak bu şişeleri görüyor musun? Çok hasar almaması lazım.
Nerede?
Elimde şişeler var şu an.
Neresi lan? Nereden aldın?
Bak barda kadın var işte. Tezgahta bekliyor. Ondan alıyorsunuz.
Hmm. Teyze. Ha, F'ye basınca alıyormuş, tamam. Ne ki bu?
Bunları götüreceğiz bir yere. Ve tam da fırtına çıkıyor ha. Şansa bak.
Evet. Sıkıntı onun için.
Bu Buğra aldın mı sen? Ne o? Ne kutusu? Kıyafetler mi? Onları içeride tut. Sen niye bir şey almadın Buğra? Gel.
Dur geliyorum.
Ses üç, beş, sekiz, dokuz.
Gel. Şu önündeki kadına gel, ona F'ye bas.
Bitti mi? beş tane mi geliyor?
Ha, bir tane daha alacağız. Onu da sen alacaksın. Bas F'ye. Heh, çiçekler. Geminin üzerinde dursun o.
Tamam.
Üst tarafta dursun. Gel buraya. Gel.
Önümüzü göremiyoruz ki amına koyayım. Heh, bir dakika.
Nasıl?
Tamam.
Aa ben de önümü göremiyorum.
Çiçekler çok kapatıyor ya.
Gel gel gel.
Allah Allah.
Beni takip edin. Beni görüyorsunuzdur herhalde.
E işte yazını görüyoruz.
Ananı düştüm.
Böyle ortada dursun.
Aha.
Nasıl biri?
Kıyafet nerede? Ha, güzel.
Murat kendini tanıt bakayım. Nasıl birisi?
Yani şu an tanıtmaya vaktim yok. Dur bakalım nereye gidecekmiş bunlar. Galleon's Grave Outpost'a gideceğiz.
Outpost'a.
Yunus.
Ananı. İç, içerideyim şak, çaktı bana.
Aa, yıldırım düştü buraya, çok güzel.
Ne outpost'u?
Galleon's Grave.
Hemen bakalım.
Yakındır herhalde. Öyle. Aa, bur gördüm gördüm bak, ha orası.
Solda.
Aynen.
İndir indir. İndir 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 indir. Şimdi gene bozulacak. Ayarlarımız da.
Aşağısı su almasın diye bekleyeyim ben.
Şu an fırtınadan kurtulduk herhalde ya.
Yok, kurtulmadık. Tam değil.
Şöyle ha.
Bir şey parlıyor lan.
Nerede?
Karada diyeceğim de. Ampul falan herhalde.
Ateştir o. Ha.
Deniz kızının sesini duydum gemideyken. Yemeden olmaz. Yüzüm morardı mı?
Yok.
Ya. Ay iki defa kusun lan. Gel gel aynı anda kusalım gel.
Senin ben, senin ben midene sokayım. Balık balık her şeyi kustum.
Çarpacağız çarpacağız. Sikeceğim kusmanızı şimdi ya.
Ne? Gömdük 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 gömdük. Aa bir şey olmadı.
Bir şey olmadı lan.
Hiçbir şey olmadı.
Allah Allah.
Hadi kusmaya devam.
Döndür döndür.
<laughs>
Ne alaka lan? Ses, sesi de gelmedi biliyor musun?
Hiçbir şey olmadı lan.
Çarpma sesi falan da gelmedi. Vay be. Ona ona on physics. Gene çarpacağız.
Gene çarpacağız aynen.
Ay ananı sikeyim ya.
Neyse ya- yavaş çarparız, yavaş çarparız abi.
Dönmüyor.
Gene bir şey olmadı.
Aa gene bir şey olmadı.
Döndürüyor mu burası?
Dönmez şimdi buradan. Dönmez şu an. Bir dakika bakalım. Dönüyor mu?
Dur ayarlayacağım. Bekle.
Tamam döndü.
Haydi gidelim gari. Geldik bile lan.
Gene çarpacağız. Çok güzel. İndirin şimdi.
Bu seferki daha büyük. Ama çarpmayacağız.
Güzel.
Ama çok uzaktayız ya.
Ben şu kıyafetleri satmaya başlıyorum. Kötü olacak ama bu.
Evet, çiçek aldım, önümü göremiyorum.
Ben de. Kör oldum amına koyayım.
Ya ulan hiçbir şey gözükmüyor ya.
K D is now following.
Şu an Full H D olması lazım. Aa niye öyle gözüküyor lan? Dur. Heh. Hemen kontrol edelim ki yamuk değil. Twitch ayar değiştirilse bilemem ama. Nereye gidiyoruz? Öyle herhalde.
Dur yazıyor zaten. Aa kirlenmiş bak. Tess. Şuradaki galiba. Ya da şurası mı? Dur bakalım.
Yok kardeşim, tam ekran.
Aa burası. Gelin.
Neredesin lan? Şu an tam ekran bende.
Pub'a gelin. Bak shift'e basmakta zorlandım şu an var ya.
Aa, biraz fazla genişse o zaman tamam. Bir ayar yapacağız artık. Normalde olmaması lazım öyle ama.
Baba çiçek istemek de ne bileyim.
Her bok beni buluyor zaten. Bütün sorunlar. Ne oluyor oğlum, oyunu bozdunuz lan. Müziklere bak.
Yo.
Da bozuk çaldı.
Ama ekstra para vermiyor baksana. Niye acaba?
Çok basit görev çünkü.
Ya şundan sonra şey alalım, o kazmalı var ya. <clears throat>
Kardeşim şu an şu an olmaz da eee, Discord'da hani oynamak isteyenler var. Onlarla birlikte sen sen ben işte kaç kişi falan toplarız. Dört kişi öyle gireriz. Biz böyle dört kişi gemi kusu kullanamıyoruz yani.
Ha bu fazladan verdi bak. Demek ki diğerleri hasar görmüş biraz.
Pirate Legends. O rank rank falan mı var oyunda? Vay anasını satayım. Pirate Legend diye bir şey varmış Murat. Herhalde oyun level'ı mıdır nedir? Büyük ihtimal oyun level'ı.
Şuraya.
elli level olunca. Hmm.
So, what would you like to try?
Şimdi indirelim bayrağı. Gel buraya Ozan.
Kaç? kırk beş? Bir şeyde kırk beş level'dık biz ya. Neyde? Dur bakayım.
Aa yapamıyoruz lan.
Niye lan?
Gemiyi yanaştırmamız lazım.
Nereye? Buraya mı? Neyse yanaştırırım.
Ha.
dört nokta beş milyon param var. Oo.
What is it? We are done.
Reputation. My crew mu diyeyim? Taban basayım. Bekle. Ne? Ha, önceden söyleseydin hani.
Ozan sen gemiyi getir.
Hiçbir şey anlamadım lan. kırk dört.
Ozan gemiyi getir.
İkinci sayfada gel. Tam kırk dört.
Ne yapıyorsun sen şu an?
Level'ıma bakıyorum bir dakika. Burada kırk dört var.
Benim kırk beş diyor level.
Bir de sen benden önce nasıl atladın yani? O, o saçma.
Sola girdim ya ben bir iki kere.
Siktir.
Şu ortadakini alıyorum.
Tut tırı tut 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 tırı tut tut tut. Görüşürüz Kadir. Sen yeni yemek yedin. Ben daha sabah kahvaltımı yeni yaptım yani. Düşün.
İki buçuk saat sonra oradayım Murat. Ah Murat. Tı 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 tı. Onu da hiçbir zaman anlayamayacağız. E, ver bakayım Murat görevi.
Neredesin sen? Gel Ozan.
Hiç vermeseymiş de.
A T V Ana Haber. Nereye doğru gideceğiz şimdi?
Dur daha quest başlatmadım. Aşağı gel. Oha! Lan bu ne? Kaç tane verdi?
Bakayım. Harbi lan yuh. Şu basitlerini yapalım ya.
Şey yapalım bak. Ben yani iki saatimiz alır bunları bitirmek. Ben Boglu'ya giderim o sırada.
Bir iki
Dönüşte devam ederim.
devam etme olmuyor oğlum. Birimizin sürekli oynaması lazım.
Ya siz devam edin işte ben yokken.
Oğlum o zaman ben de annemle markete gideyim ya. Şimdi kadın çağırdı. Gideyim geleyim. Sen de oraya gitmiş gelirsin zaten. Gidip gel Gidip gelir.
O zaman iptal ediyorum. İptal ediyorum.
Ne iptal etme.
Tamam.
Hemen hemen zaten yarım saate gider geliriz. Sen o kadar sürer mi?
Kapatıyorum.
Sürmez.
Yok o kadar sürmez. Tamam hadi ben gelirim. Bye.
O zaman biz de çıkalım ya.
Tamam çıkalım. Gireriz sonra.
Exit dedim.